Merhaba arkadaşlar, Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Türkiye Cumhuriyeti'nde basılmış gümüş paraları göstereceğim arkadaşlar. Yanlış duymadınız, gümüş. Yani bu paralar gümüşten yapılmış. Şu an elimde yirmi beş kuruş var. elli kuruşu ve bir lirası yolda geliyor. Onlar da geldiğinde çekip atacağım buradan size. Parayı zımparalamadım. Zımparalarsam çünkü şuradaki başaklar silinir arkadaşlar. Gümüş olduğu için hassastır. Yani daha önce size yirmi beş kuruş paylaşmıştım. Bronz. O videolarım da var. Bu da e, bu yirmi beş kuruşun gümüş hali. Yani e, karşınızda gümüş yirmi beş kuruş var. Zaten bu paralar belli bir süre sonra toplatıldı. Yani millet topladı. O yılların insanı bilirler. E, paralar değerli olduğu için topladılar yani. Düşünün yani o zamanki gümüşlerin hiçbir hükmü yokmuş. Gümüş para basılmış. Ama tabii ki bu e, yirmi beş kuruşun hatıra parası ve tam bin dokuz yüz otuz altı yılına ait. Yani tam tamına bin dokuz yüz otuz altı yılı. Gümüş yirmi beş kuruş. Çok iyi korunmuş. Yani Atatürk'ün kulakları falan bayağı gözüküyor. Şöyle yapalım bir. Bir yaklaştıralım. Yani saçları bile belli arkadaşlar, görüyorsunuz. bin dokuz yüz otuz altı yılına ait yirmi beş kuruşu sizlere gösterdim arkadaşlar. Yani neler basılmış neler haberimiz yok. yüz yıllık Cumhuriyet tarihinde. Anılar güzeldir arkadaşlar. Tazelemek çok iyidir. İnsana huzur verir. Eski şeyler. bin dokuz yüz otuz altı yılı yirmi beş kuruş. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Bir başka parayla karşınızda olacağım inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum.